Şimdi Präposition im Dativ. Bu ise burada göreceklerimiz sadece ama sadece datif alan prepozisyonlar. Aynı akuzatifte belirttiğimiz gibi kendisinden sonra gelecek olan isimlerin eğer ki artikelleri var ise o artikeller sadece datife dönüştürülecek. Bu durum özel isim, özel isimler için geçerli değil. Bir. İkincisi ise genel anlamda kullanılan yani artikelsiz isimler için de geçerli değil. Bunu zaten akuzatifte detaylı bir şekilde anlattık. Birincisi aus. Dendan, içinden çıkmak veya bir şeyin kaynağını göstermek için kullanılıyor. Bir yerin içinden çıkmak, köken belirtmek, malzeme belirtmek, en önemli kısmı sınırları belli olan bir yerden, bir şeyin içinden çıkmak. Fiziksel bir durumdan bahsediyoruz yani. Somut. Von bir yerden, dıştan, durch, içinden ama geçiş, bunları zaten kıyaslayabilirsin. Örneğin, ich komme aus der Türkei. Türkei'nin artikeli die olduğu için ve aus kendisinden sonra datif aldığı için die der'ye dönüştü. Der Türkei. Türkiye'den. Türkiye sınırları olan fiziksel bir durum. Yani somut var elimizde yani böyle bir yer. Das ist aus Holz gemacht. Bu ahşaptan yapılmış. Kaynağını belirtiyor. Ahşaptan, aus Holz, pamuktan gömlek. Er geht aus dem Haus. Evden çıkıyor. Das Haus dem'e dönüşüyor. Dem Haus artikeli var. Direkt datif oluyor. Sınırları olan fiziksel bir yer. Der Brief ist aus Berlin. Mektup Berlin'den. Bu arkadaş neydi? Nereden geldiğini gösteriyor. Berlin. Şehir olarak sınırları olan bir yerden bahsediyor. Çünkü von'da da kullanılacak. Bei, de'da, yanında, esnasında, sırasında anlamına geliyor. Bir kişinin veya yerin yanında, çalışılan yer veya olay esnası. Ich bin bei meinem Freund. Der Freund, der Dativ'de dem olduğu için dem Freund. Dem Freund, einem Freund, keinem Freund, meinem Freund. Arkadaşımın yanındayım. Sie arbeitet bei Siemens. Siemens'te çalışıyor. Ne demiştik? Çalışılan yer. Beim Essen soll man nicht sprechen. Yemek yerken, yemek esnasında konuşulmamalı. Bei dem Essen. Neden? Çünkü das Essen ne demiştik artikellerde? Das isimler, şey, fiiller ve sıfatlar isim olduğu zaman das artikeli alır. Das da datifte dem'e dönüştüğü için dem Essen. Bei dem Essen birleşince beim Essen oluyor. Ich war gestern bei der Ärztin. Dün kadın doktorun yanındaydım. Die Ärztin, die de datifte der'ye dönüştüğü için der Ärztin şeklinde.
Mit, birliktelik edatı, ile birlikte, araçla ulaşım, beraber yapılan şeyler birliktelik. Ich fahre mit dem Bus. Kendisinden sonra direkt datif alacağı için ismin artikeli varsa dem Bus. Otobüs ile. Er spricht mit seiner Mutter. Annesiyle konuşuyor. Die Mutter, die datifte der'ye dönüştüğü için der Mutter. Der Mutter, einer Mutter, keine Mutter, seiner Mutter. Wir lernen mit Freunden. Arkadaşlarla çalışıyoruz. Bak, arkadaşlarla. Arkadaşlar, die Freunde. Die de datifte neye dönüşürdü? Çoğul değil, den'e dönüşürdü. İsim de şartları sağlıyorsa sonuna ne alırdı? En takısı alırdı. Burada direkt arkadaşlar benim senin değil genel anlamda konmuş. Freunden. Ona dikkat, en takısı var. Sie geht mit dem Hund spazieren. Köpekle gezmeye çıkıyor. Mit dem Hund. Köpekle. Der Hund. Der datifte dem'e dönüştüğü için dem Hund. Nach. E doğru, den sonra anlamına geliyor. Şehir, ülke gibi özel yerlere yönelme var ise nach ve zaman sıralaması varsa yani sonra anlamında kullanılıyor ise nach kullanılır. Ama tekrar bu da zaman sıralaması. Zu bina, kişi gibi yerlere gitmek için kullanılıyor. O farkı birazdan göreceğiz zaten. Ich fahre nach Berlin. Ne demiştik? Şehir, ülkelerde nach kullanılır. Berlin'e gidiyorum. Nach dem Essen trinken wir Tee. Yemekten sonra çay içeriz. Bak burada zaman zarfı olarak kullanıldı. Yani edat olarak kullanılıyor. Das Essen, das yemek isim olarak kullanılıyor. Das datifte dem'e dönüştüğü için dem Essen. Nach dem Essen trinken wir Tee. Yani morgen gibi, heute gibi kullanılıyor burada. Bir cümle içerisinde. Wir fliegen nach Spanien. İspanya'ya uçuyoruz. Şehir, ülkelerde ne kullanıyorduk? Nach kullanıyorduk. Nach der Schule gehe ich nach Hause. Okuldan sonra eve giderim. Nach der Schule. Die Schule, die datifte der'ye dönüştüğü için der Schule. Okuldan sonra. Bir de nach Hause kalıbı var. Eve giderim. Nach Hause ve zu Hause kalıbı var. Göreceğiz ama yine söyleyelim. Nach Hause yönelme belirtirken, zu Hause bulunma belirtirken. Ich bin zu Hause evdeyim. Ich gehe nach Hause eve gidiyorum anlamında. Burada nach dem zaman zarfı olarak kullanılıyor. Yani bağlaç olarak değil. Bağlaç olarak kullanıldığı zaman da iki tane cümleyi bağlaması lazım.
Örneğin, ich habe gegessen, yemek yedim. Nachdem ich nach Hause gekommen bin. Ich bin nach Hause gekommen. Eve geldikten sonra yemek yedim. İki cümle var ve cümleleri bağlamak için nachdem bağlaç olarak kullanılıyor. Zaten farkı ne? Bitişik yazılıyor. Bunlara dikkat. Seit, den beri. İngilizce'deki since gibi bin dokuz yüz altmıştan beri. Bir şeyin başlangıcından bugüne kadar süre gelen durum. Aktif olarak da devam etmesi lazım durumun. Ab ile karıştırılabiliyor ama ab itibaren, gelecekten bahsediyor. Yarından itibaren ders çalışacağım anlamında. Ich wohne seit einem Jahr in Deutschland. Bir yıldır Almanya'da yaşıyorum. Seit einem Jahr. Ya, dem Jahr, einem Jahr. Bir yıldan beri datife dönüştü. Seit Montag bin ich krank. Pazartesiden beri hastayım. Seit Montag. Hala da hastayım. Sie arbeitet seit iki bin yirmi hier. iki bin yirmiden beri burada çalışıyor. Hala devam ediyor. Wir kennen uns seit der Schule. Okuldan beri tanışıyoruz. Seit der Schule. Die Schule datifte der'e dönüşüyor. Dikkat, buradaki cümlelerde her zaman nerede? Tekamül yapısındaki T'ye, temporale tekabül ediyor. Zaman zarfı. Bir de seit dem var. Zaman zarfı olarak değil, bağlaç olarak kullanılıyor. Ich lerne Deutsch, Almanca öğreniyorum. Seitdem ich in Deutschland wohne. Yani ich wohne in Deutschland, Almanya'da yaşıyorum. Almanya'da yaşadığımdan beri Almanca öğreniyorum. Bu da bitişik yazılıyor. Bitişik yazılıp iki cümleyi bağlıyor ise bağlaç, ayrı yazılıp bu şekilde anlatılıyor ise zaman zarfı. Bugün, yarın, bir saattir anlamı gibi. Von, den, dan. Aus'ta da keza aynısı vardı. Ama bu arkadaş bir aitlik, diğer yön, gönderici. Hani posta kullandığımızda, mektup gönderdiğimizde gönderici kısmı var diye gönderen, alıcı. Oradaki gönderici kısmı von. Den tarafından anlamında. Aitlik durumu var. Bunu zaten biz şeylerde görmüştük. Bana ait, işte Ozan'a ait, Ozan tarafından anlamı. Bir diğer durum ise sahiplik, bir yerden yön, pasif cümlelerde yapan kişi Ahmet tarafından yapıldı. Picasso tarafından hazırlanıldı. Bir kişi, kurum, etkinlik veya belirsiz bir yerden gelme. Tekrar bak, belirsiz bir yer. Bir kişi durumundan bahsediyoruz. Bir kurumdan bahsediyoruz. Ama bu kurum bir somut bina değil, bir etkinlik olarak kullanılacak. Çünkü Aus'ta ne vardı? Bir somut durumdan bahsediyorduk. Fiziksel bir yerden bahsediyorduk. Von ise fiziksel olmayan bir durum. Örneğin, Das Geschenk ist von meiner Schwester. Hediye kız kardeşimden. Göndericisi kim? Kız kardeş. Die Schwester, datifte D'ye dönüştüğü için der Schwester, meiner Schwester.
Ich habe einen Brief von meinem Opa bekommen. Büyük babamdan mektup aldım. Göndericisi büyük babam olan bir mektup aldım. Der Opa dem'e dönüştü. Meinem Opa. Das Bild wurde von Picasso gemalt. Picasso tarafından yapılmış. Von Picasso. Er kommt von der Arbeit. Dikkat, von der Arbeit. İşten geliyor. Bu bir etkinlik, düğün, iş, organizasyon olarak görülüyor. Eğer ki bu bina, bu bir bina olarak görülür ise aus der Arbeit olacak. O zaman da iş yeri olarak kullanacaktı. İş yerinden geliyorum. Ama işten bir etkinlik olarak kullanıyorsak, yani çalışmak gibi bir etkinlik olarak kullanıyorsak von der Arbeit. Tekrar ediyorum, bir bina olarak, yani bir iş yeri olarak fiziksel bir durum bahsedecektik. Bahsedeceksek aus der Arbeit. Zu ile nach karıştırılıyordu. Zu da aynı şekilde E A bir yere gitmek, birine yönelme durumu. Ama burada artık şehir, ülke gibi değil, bir kişi, resmi bina veya kuruma gitme gibi yönelmelerde. Ich gehe zum Arzt. Zu dem Arzt. Doktora gidiyorum. Bir kişiye, bir yere, bir kuruma. Der Arzt, datifte dem'e dönüştüğü için zu dem Arzt. Birleştir zum Arzt. Wir fahren zur Schule. Okula gidiyoruz. Bir kuruma, bir binaya yönelme. Die Schule, datifte der'ye dönüşüyor. Der Schule, zu der Schule. Birleştir zur Schule. Er kommt zu mir. Bana geliyor. Kendisinden sonra datif alacağına, alacağı için ich, mich, mir. Ich gehe zum Supermarkt. Markete gidiyorum. Zu dem Supermarkt. Çünkü der Supermarkt datifte dem'e dönüştüğü için zu dem Supermarkt birleştir zum Supermarkt. Ich gehe nach Hause. Eve gidiyorum. Ich bin zu Hause, evdeyim. Yönelme durumunda, konum değişikliğinde nach Hause, bulunma durumunda zu Hause kalıbı kullanılır. Gegenüber, karşısında, bir yerin, kişinin veya nesnenin karşı tarafında olduğunu belirtir. Her zaman datif alır. Hemen hem öncesinde hem de sonrasında gelebilir. Yani kendisinden önce de kullanabilir, sonra da. Ancak zamirle, örneğin mir, dir, ihm gibi kullanımda her zaman sonra gelir. Örneğin Die Bank ist dem Supermarkt gegenüber. Dikkat, kendisinden önce. Dem Supermarkt gegenüber. Banka süpermarketin karşısında. Der Supermarkt datifte dem'e dönüştüğü için dem Supermarkt gegenüber. Süpermarketin karşısı.
Gegenüber dem Supermarkt ist eine Bank. Süpermarketin karşısında bir banka var. Kendisinden sonra da kullanabiliyoruz. Kendisinden önce de. Der Supermarkt, dem Supermarkt. Ama ne demiştik? Eğer ki bir zamir ile kullanılıyor ise, kişi zamiriyle kullanıyor ise her zaman ne demiştik? Sonra gelir. Örneğin er sitzt mir gegenüber. Yani burada gegenüber mir diyemiyoruz. Mir gegenüber mecburi kullanıyoruz. Ama diğer durumda esneklik var. Kullanımına göre de yazabilirsin. O benim karşımda oturuyor. Mir gegenüber şeklinde kullanılır.